Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA 16'da uzun zamandır paket açmadım arkadaşlar ama bu haftanın takımına baktıktan sonra paket açasım inanılmaz çok geldi abi. Şu kadroya bir bakar mısınız? Şu kartlara bir bakar mısınız arkadaşlar? 94 Lewandowski var. 91 Sanchez var. Abi var da var. Müller var. Kadir var. Sterling var. Var da var abi. İnanılmaz güzel. İyi de oyuncular var arkadaşlar. Bakalım kimleri çıkartacağız. İnşallah iyi oyuncular gelir arkadaşlar ve kullanmam, takıma kullanmam ama hep beraber de seviniriz. Uzun zamandır iyi oyuncu gelmedi. Sesim de gitti gördüğünüz üzere. Sesim gidiyor geliyor arkadaşlar. Gitti. Sesimi duyabiliyorsunuzdur. Bir gidiyor bir geliyor. <clears throat> Şimdi yine gitti. Ha, geldi. Geliyor. Vallahi bak çok tuhaf bir şey. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. FIFA 17 çekilişine katılmak isterseniz mesela ya da videolarımı beğeniyorsanız da abone olabilirsiniz. Şimdi paket seçelim. Paket seçelim değil de paket açalım daha doğrusu arkadaşlar. Benim birkaç tane paketim var. Şurada 4 tane paket var. Ondan sonra normal paketlere gidelim ve bakalım kimler çıkacak. Fazla bıdı bıdı yapmadan direkt başlıyoruz arkadaşlar. İlk kattan tabii ki Andrar gelir. Klasiktir bu zaten. <laughs> Kötü kötü oyuncular gelmesi klasik bu kartlarda daha doğrusu arkadaşlar. Pek umutlu değilim tabii ki. Andrar bir tane daha geldi. Costa geldi. Bunu da geçiyoruz. Şöyle rahat 150 bin coin kullanmak istiyorum arkadaşlar bu bölümde. FIFA 17 gittikçe yaklaştığı için bütün paraları harcamak istiyorum. Son olarak da ne geldi? Dandik geldi. Tamam. Dandiklerden kurtulmuş olduk. Şimdi asıl paketlere geçelim arkadaşlar. Belki ileride de şu 35'likten de açabilirim. Son paket olarak da açabiliriz. Şimdi 7500'lüklerine devam edelim. Ondan sonra da 35'e de 35 milyon coin'e daha açarız. Milyon nereden çıktı? Kafa karıştı abi. Bu ne ya? Anrar mı gelir abi? Şansa bakar mısın? Şimdi burada bir şey yok arkadaşlar. Direkt gönderiyorum. Şimdi çoğu kişi de bana şunu yazıyor. Abi işte sözleşmeler al, şunları al. Arkadaşlar artık FIFA 17 oynamayacağım, 16 oynamayacağım için hiç önemi yok.
Aa, 10 rar abi. Rar gel abi. Ben 10 rarlar ne yapacağım? Sen bana rar ver. Sevinelim. Ah, bir tane de beleş paket geldi ya. Şurada durmasını hiç sevmiyorum ha. Direkt basacağım hemen. Bas bas bas, skip yap. Skip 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 skip. Al abi. Oo, Ronaldo geldi. Devam et. Gold pack. 7.5. Hadi abi. Hadi lütfen lan. Hadi lan. Joe Hart mı? Değil. O da değil. Butland. Butland. Butland'ı gönder gitsin abi. Bizim işimize yaramaz. Bizim işimize inform yarar. Hadi. Inform yarar diyorum. 10 rarlardan çıkıyor. 76 rarlı oyuncu mu olur abi ya? Devam et. Hadi koçum hadi. Hadi gelecek gelecek. FIFA 16'da son abi. Geçenki bölüm son açılış dedim ama güzel informlar gelince duramadım dedim hadi bir tane daha çekeyim abi ya. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi FIFA 16 bir iyilik yap da şu FIFA 16'yı iyi bir şekilde bitirelim ya. Boni mi geldi? Belli zaten kim geldi belli. Bir de FIFA 17'nin paket açılım formatını pek beğenmedim ya. Çok abartmışlar. Bu ne güzel düz paket geliyor, alıyorsun, şey yapıyorsun. Öbüründe abi ne şey yapmışlar. Adam dönüyor da paketin arkasından çıkıyor, bayraklar geliyor, ışıklanmalar falan filan. Biraz böyle çocuksu yapmışlar ya. Bu ne güzel. Abi ne kadar çok onrar geldi ya. Şunlara bak. Onrar üstüne onrar. Hadi. Hadi FIFA. Hadi. Yine onrar. Abi şansa bak. Onrar onrar gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir tane inform ver yeter benim için. Bir tane. Rodriguez. Rodriguez'te de iş yok. Devam ediyoruz vallahi. Korneri kullan babam kullan. Hiçbir şey çıkmasın kullan. Pazari. Hops ters oldu. Gönder gönder. Kullanma gönder. Hadi yavrum hadi. Hadi Agüero. Geçenki de bakmamıştım ama bakmadan da paket açsam hiçbir şey olmaz ki abi. Kötü kötü. Oo, 93 hızı, 92 hızı varmış. Agra. Agra kimmiş abi? Bakmayacağım arkadaşlar buna. Hadi bakalım. Bakmadan paket açıyoruz. Şu an açıldı ve Ronaldo çıktı. Çıktı mı abi? Bu ne ya? Castro geldi abisi ya. Hadi gözünü seveyim hadi. Artık yardım et lan. Hadi.
Peter Cech. 86 Peter Cech. Dünya yıldızı. Hiçbir şey de gitmiyordur ha. Compare price. 4-5 mi? 2 mi? 3 mü? Biz şöyle verelim. Böyle gitsin. 700'den verelim. Birileri alır, ne bileyim 1000 2000'e gider belki, bilmiyorum ama 86 overall'lı bir oyuncu çıkarttık. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Onrar. Tamam. EA bize iyi davranmıyor şu an. Onu hissediyorum. Ama davranacak. Akıllı adam olacak şimdi. Olmadı. Finlandiya'dan kim alacak? Allah'ını seversen geç. Hadi. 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 Onrar, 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 onrar abi. Skip yapacağım bu sefer de. Skip yapmadım bak. Skip yapmadım. Skip. The foul. Dur bakayım, kablo yetiyor mu abi? Kablo gel. Heh. Burnunu açacağım lan. Dur. Çoğu YouTuber yapıyor bunu. Burnumla açtım ve Ronaldo çıktı. Burnumla açtım, bakalım ne çıkıyor. Bak yine de onrar gelmedi. <laughs> Onrar gibi bak, iki tane rarlı oyuncu geldi. Burnunda bir şey var abi, dur bakalım. Ne geldi? Bir de 1000 coin geldi ha. Bereket versin abi. Bereket versin. Bunda bir şey var abi, deneyim dur. Dur lan. Ha oldu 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 <laughs> oldu oldu. Hadi. Tamam abi, burunda da bir şey yok ya. Gönder. Ne yapacağım şimdi? Ne yap? Çeneyle yapayım dur. Ha bastım lan. Çeneyle bastım hadi. Çene getir. Çenede de iş yok tamam. Çenede denemiş olduk. Şimdi ne deneyelim abi? Tamam. Ne de Türkçe ne lan? Dirsek mi? Ha dirsek dirsek. Dirseğimizden deniyoruz. <laughs> Lan Türkçemiz de kıt ya, yemin ediyorum. Dirsek. Oh oh. Dirsekte de iş yok. 91. Ne var artık? Ne? <laughs> Göğsümden. Olmadı abi. Zor yaptık valla. Göğüste de iş yok. Göğüste de iş yok. Ayağımla yapacağım dur. 500. Ayağımla yapacağım dur. Vallahi ayağımla yaptım ha. <laughs> Ronaldo geliyor mu ayağımdan? Dur. Gelmedi lan ayağım. <laughs> Çıkar çıkar Türkler de ayaktan çıkar, yemin ediyorum var ya. Dirsek, burun hepsini yaptık ama Türkler de şeyden çıktı. Son paketimiz 35 binlik arkadaşlar. Umudum yok ama deneyelim, belki bir şey çıkar. Ne yapacağım abi? Neyle basayım? Hadi cap. Biz cap'li çok cap kullandığımız için cap'le atacağım arkadaşlar. Bastım abi. Hadi. 35 bin coin'e bakalım kim geliyor.
Ulan Bale zannettim, güzel bir şey geldi diyecektim de Remzi geldi ya. Bizim Türk Remzi geldi, Remzi. Hiçbir şey yok. Direkt çöp. Çöp oğlu çöp. Sonra da bir de kadın geldi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Bir Petr Cech çıktı. <laughs> Geri kalan çöp. Dedim umudum belki biraz vardı. Çünkü çok güzel kartlar geldiği için bir deneyim dedim şansıma ama işte bunlara aldanmayacaksınız arkadaşlar. Güzel güzel oyuncular görüyorsunuz ama abi çıkmadı be, hiç çıkmadı. Şu kötüleri bile çıkmadı. Aşağıdakiler de çıkmadı. Demek ki yani böyle bir 1-2 milyon açtıktan sonra anca belki oralarda çıkıyordur. Bilmiyorum ama izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.